Tyeso QQ stoklarımızda birbirinden canlı renkler. Tam 16 renk var ve 12'şer rengi stoklarımızda 900 ya da 1200 mililitre seçenekleri de var. Renklerin canlılığının yanında güzel tarafı tamamen sızdırmaz yapıda. 6 saat sıcak, 24 saat soğuk ve 24 saat buz tutuyor. Bunun için ise 2 adet içme kanalı var. Biri üst kapağı hemen şöyle açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıkan otomatik pipeti soğuk içeceklerde kullanabilirsiniz. Ya da sıcak içecekler için hemen yine kapağı açıp pipetsiz halde yudum kanalından içeceğinizi tüketebilirsiniz. Ürünümüzün yine Tyeso'nun en güzel tarafı tamamen hijyenik bir kapağa sahip olması. Pipet içeride gizli, tozdan uzak, yudum kanalı kapağın altında gizli, tozdan, topraktan ve pislikten uzak. Tyeso QQ'nun bu renkleriyle tanışmak ve özelliklerini tatmak için sizi onoffmoto.com ve pazar yerlerindeki mağazamıza bekliyoruz. İsabetli tercih için Tyeso.